Buyurun.
Bakın alıç bitkisi neler yapıyor? Alıç bitkisi kalp kasının kasılma gücünü arttırıcı. Yani pozitif inotrop bir etkisi var.
Evet.
Kalp kasının frekansını arttırıcı etkisi var. Buna tıbben pozitif kronotrop etki deniyor. Koroner ve miyokard dolaşımı arttırıcı, yani kalbin beslenmesini arttırıyor alıç bitkisi.
Evet.
Ve periferik damar direncini ise düşürücü etkileri vardır. Şimdi e, hanımefendinin kalp kaslarında büyüme var olduğu söylenmiş. Biz, biz buna hipertrofi diyoruz.
Yani bu kalp büyümesi başlangıcı gibi bir durum mudur hocam bu? Kalp kasının kalınlaşması.
Gibi farklı bir tablo. Bu e, şimdi nasıl kalp kası niye kalınlaşır? Bakın. Şimdi e, vücut ne zaman kas yapar?
Ee, fazla çalışırsa.
Çalıştığınız şeye bağlı. Gidersiniz spor salonunda çalışma yaparsınız. Veya ağır bir işte çalışıyorsunuzdur. Belden yukarısı çalışıyordur. Kollarınız çalışıyordur. Kollarınız kas yapar. Kaslar gelişir.
Evet. Evet.
Yani bir işe karşı, bir yüke karşı çalışırsa biz buna kas hipertrofisi deriz.
Kas. Evet.
Kaslar gelişir. Şimdi demek ki burada kalp bir dirence karşı çalışıyor.
Yani normal çalışamıyor, normal temposundan daha fazla çalışıyor ki kalp kasları kalınlaşıyor.
Tabii ki.
Bu istenen bir durum değil.
Şimdi tans- tansiyon yükselmesi ne demektir? Tansiyon yükselmesi damarlarda bir direnç oluşması, basıncın artması.
Basıncın artması.
Yani siz bir motor düşünün ki daha yükseğe su basacak. Daha güçlü basmak, daha güçlü basmak zorunda.
Evet. Zorlanacak, zorlanıyor. Evet.
Zorlanacak. Zorlanmamak için ne yapacak? Kendi kaslarını geliştirecek.
Evet.
Yani kalplerde, kalp kasında büyüme olacak. Kalp tabii ki olumsuz bir durum.
Yani bu olumsuz bir durum tabii.
Bunun için e, bir kere mesela sizde on iki sekiz olan bir tansiyon normal olup bende yüksek olabilir. Benim yapım için on bir yedi olması lazım tansiyonun. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum?
Evet. Evet.
Yani veya sizde on üç sekizi bile biz normal kabul ederiz. Eskiden on dörtleri normal kabul ederdik, on dört sekizi. Şimdi on iki sekizi normal kabul ediyoruz. Şimdi e, vücut daha yüksek bir basınca karşı iş yaparsa kalp kasında büyüme olur. Bunun önüne geçilmesi için de işte çok yönlü etkisi olan bu alıç bitkisinden mucize gibi istifade eder izleyicimiz.
Hocam gerçekten de son programlarımızda özellikle bu damar tıkanıklığı noktasında Panax ginseng, Tribulus avena bitkilerini anlatıyorsunuz ama ilaveten alıç bitkisinin üzerinde de çok duruyorsunuz. O da benim dikkatimi çekti.
Çünkü niye duruyorum? Niye duruyorum? Bakın alıç başka daha neler yapıyor? Alıç kalp damarları üzerine vazodilatör yani genişletici etkilidir. Kalpteki dolaşımı artırarak kalp kasının daha iyi oksijenlenmesini sağlar.
Evet.
Şimdi bu nedir? Bu direkt olarak krize engel olucu bir etkidir.
Yani kalp krizi geçirme riskine karşı bir sıkıntı yok diye düşünsek dahi bunu kullanabiliriz yani bu bitkiyi.
Evet. Kesinlikle.
E, ateroskleroz yani damar sertliği ve damar tıkanıklığı ki bugünkü konumuz, üzerine koruyucu etkisi olduğu, ayrıca kalbin çalışma toleransını düzelttiği ve kalbin elektriksel düzensizliği üzerine de etkisi olduğu kanıtlanmıştır.